Efe, çadırı boyama saati. Hadi ama.
Dur televizyon kapatıp geliyorum.
Hadi bakalım. Yürü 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 yürü.
Allah.
Hah, geldim. Şimdi çadır yere mi alalım yoksa masanın üstünde mi kalsın böyle?
Masanın üstünde benim boyum yetmiyor ki.
Bak bakalım.
Bak.
Hmm, ne tarafını boyayacağız peki? Hangi tarafı?
Her yerine.
Her yerini mi? Bence önce bugün bir tarafını boyayalım. Sonra başka bir gün diğer tarafını boyayalım. Çünkü bitiremeyiz anneciğim. Biliyorsun değil mi?
Tamam.
Hangi tarafı sen seç bakalım.
Bu taraf
Şu ışığı yakalım bir. Heh, şimdi bak bu tarafta bu var. Bu tarafta arabanın önü var. Çevireyim bakayım, dur tam. Bakayım.
yırtılmasın dur.
Yok yok. Ay bu tarafta da bak dondurmalar falan var. Ha?
Yok buraya yapalım.
Bu tarafa bak çünkü burada dondurma var. Burada var. Şurada bak renkli tekerlekler var. Sen bence o tarafı yapalım, tamam.
Hı hı.
O zaman ben çeviriyorum onu. Sen de boyalarını seç bakalım. Bize güzel boyalar seç. Yapalım, tamam mı?
Hı hı.
Ay Efe, bu tarafı da çok güzel.
İki tarafı yapalım.
Baksana. Ha?
Şu tarafı şu tarafı yapalım.
Tamam peki o zaman bugün
Ben bu taraf sen o taraf.
ya dondurmaları bu tarafı ben yapsaydım. Olmaz mı?
Hayır.
<laughs> Tamam peki.
Onlar.
Ben de bu tarafı yapacağım o zaman. Anlaştık. Sen başladın mı? Ha, muzu sarıya boyuyorsun. Muzun bitmiş halini söyle bana ama, tamam mı?
Tamam.
Ben de kendime boya seçeyim.
Benim şunlardan alma.
Ay.
Bunlar benimkiler.
Ben de şunu aldım.
Bence.
Tamam olsun. Şimdi ben de şuraya boyayayım şöyle. Rengarenk güzel bir araba yapacağız.
Dondurma arabası yapalım. Kapı da bende.
Evet.
Benim kapı, kapı, kapıda en büyük dondurma var.
Kapıyı da mı boyayacaksın? Dur bakayım seninki nasıl gidiyor. Hmm, muzu taşırma ama. Bak o zaman taşırdığında çirkin olur çünkü, tamam mı?
Yanları nasıl boyayacağım?
Boyayacaksın işte, dikkatli dikkatli boyayacaksın. Ben de devam edeyim. Hah. Ben de dikkatli dikkatli boyuyorum çünkü.
Yapayım da engelsiz.
Bak.
Oo, ama seninki kolay.
Nasıl kolay? Seninkiyle aynı. Ay biraz taşırdım sanki. Arkadaşlar sizler nasıl yapıyorsunuz? Taşırmadan boya yapabiliyor musunuz? Biz merak ediyoruz.
Ben bir kere yapmıştım pastel boyayla, hatırlıyor musun?
Ay çok tatlı oldu. Bakar mısın? Güzel olmadı mı?
Beyaz yer.
Seninkine bakalım. Hadi bitir de görelim. Ben burayı bile bitirdim. Bak ikinci yeri bitirdim. Sen hala muzu bitiremedin. Aa o ne? Kırmızıya geçmiş. Aa muzu bitirdin mi?
Hı hı.
Şimdi neredesin? Kirazda. Hadi bakalım. Buraları da boyuyorum şu anda. Bakalım güzel olacak mı?
Sen kirazı bitirdin mi?
Yok kirazı mı sen bitirdin mi?
Yok ben bitirmedim.
Hah.
Ben de buraları her yerini boyayacağız dedin ya, ben de buraları o yüzden boyuyorum. Ama güzel oluyor gibi.
Benim, benimki en iyi taraf diyorum.
Ne? Diğer tarafları nereye boyayacaksın? Karpuzun bak buraları yeşil olmalı. Buraları kırmızı. Bu elma, üzüm.
Ama tamam da oraya nasıl çıkacağım da?
O zaman elmayı, üzümü, çileği ben boyarım. Ya da arabayı aşağıya indiririz, tamam mı?
Ha.
Devam edeyim. Tamam, birinci satır bitti, ikinci satır da bitti.
Ben kiraz, kirazı bitirdim.
Altta da var. Şurayı da boyayalım.
Kirazımı bitirdim.
Kiraz da mı bitti? Dur bakayım o zaman.
Farlarına geçtim.
Geliyorum. Bakayım neredeydi?
Farları, farları turuncu olsun.
Oo evet.
Turuncu.
Farlar turuncu olur mu? Arabanın hiç farını gördün mü turuncu?
Ha, ar, ar, arkalar kırmızı olur.
Arabanın farları? Evet, aynen öyle. Kırmızıya boya.
Arka kırmızı. Ne kadar kırmızıydı?
Şimdi evet, aa, oralar kırmızı işte. Tamamını kırmızı boyayacaksın güzelce.
Hı.
Keşke kırmızı tahta kalemi bulsan, daha kolay boyarsın biliyor musun?
Aşağı indirsek şunu. Aşağı indirelim mi şunu anne?
Yok yok, şu an böyle iyi.
Rahatsız oluyorum.
O zor biraz ama bak. Bak al, tahta kalemiyle daha kolay boyarsın. Kalın ya ucu. Dene bakalım. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum.
E bu da aynı.
Evet, çok da bir şey fark etmedi.
Umudumuz kesildi.
<laughs> Devam et olsun. Evet, zaten önemli olan hemen bitmesi değil ki, güzel güzel yapabilmemiz.
Bak böyle duracağım.
Tamam öyle dur. Güzelce boya. Ben de devam ediyorum.
E şu farları bitirsek keşke.
Benim yeşilim de bitmedi hala.
Oh!
Efe, ne oldu anneciğim?
Yere düştü.
Kalk ya, hadi devam et. Ne oldu Efe?
Sen benim yerime geç. Bak en sevdiğin yer sonuçta.
Hayır ya, bak ben burada ne güzel bunları bitir.
Hadi gel gel hadi hadi hadi. Hadi geç.
Nasıl ya?
Burası senin.
E sen nereye boyayacaksın? Bu tarafı mı?
Evet. Çok zor benim yer.
İyi tamam. Tamam geç bakalım hadi.
Şunları alayım.
Al boyanı geç o tarafa. Tamam. Ben de bunları boyayacağım sırayla. Çilek, kivi, limon, portakal, üzüm. O zaman karpuzdan başlayalım. Şimdi karpuzun burasını yeşile boyayalım. Evet, bir de şurayı.
Ben tekerleklerini boyuyorum.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Aa, emojileri mi boyuyorsun?
Bir tane emoji var. İki tane hatta.
İki tane var. Bir burada, bir orada. Devam et bakalım. Şimdi üzümün yapraklarını yeşile boyayalım. Arkadaşlar elimizde yeşil boya varken yeşil olan her yeri boyamalıyız.
Bende yeşil var bir tane.
He?
Ben de şurada yeşil var, istersen yeşil var.
Bende de var yeşil. Çileğin yapraklarını boyayalım. Evet.
Seninki nasıl gidiyor acaba?
Güzel.
Vay güzel gidiyor.
Evet. Şu an çileğimin yapraklarını boyuyorum.
Bakayım çilek nasıl oluyor? Vay çilek Değil mi?
Evet.
Emir uyandı galiba. Yani ben gidip bakayım mı?
Yok yok anneciğim, bırak biraz. Eğer onu alırsak şimdi ağlar. Çileğimin yaprakları bitti. Şimdi kivi. Kivinin arkadaşlar şu kısmı beyaz. Geri kalan kısmı böyle iç kısmı açık renk.
Kivinin beyaz yeri yok ki.
Bak içi yeşil ama iç kısmı açık renk.
Evet.
O yüzden buraları açık renge boyuyorum.
Evet orada öyle. Dışları, dışları kahverengi. Ha bir de şu an çalışmıyorum, bildiğin senin yanındayım.
Evet, dışı da kan. Evet, farkındayım. Bence <laughs> hadi yürü git sen de işini yap. Kivi de bitti.
Ben daha lastiği boyayamadım.
Şimdi limonun yaprağındayız.
Çok güzel oldu bir tane emoji.
Limonumuzun yaprağı bitti. Portakalın yaprağını boyayacağız.
Bak benimkine.
Ha?
Benimkini ziyaret etsene.
Hemen geliyorum ziyarete. Portakalımızın yaprağı da bitti. Şimdi Efe'ye ziyarete. Wow, çok tatlı olmuş. Tebrikler.
İki tane, iki, iki tanesini de aynı yapacağım.
Evet, aynı yap. Tekerlerimiz aynı olsun.
Bütün yuvarlaklar pembe.
Şimdi son biz de üzümün yaprağını da yeşile boyadık ve bütün yapraklarımızın, yani bütün yeşil renklerimiz bitti.
Bence yaprakları boyama, direkt bir yapraklarla beraber bütün meyveleri boya. Ben geliyorum.
Tamam. Karpuzumu kırmızıya boyadım.
Bak sürprizim var burada. Bunları bunları pembe boyayacağım.
Sen de oraları pembeye mi boyadın?
Evet.
Süper. Evet, elmamı da boyadım. Sıra üzümde. Bakalım Efe ne yapıyor?
Yastık şeylerini boyadım.
Şimdi sıra, sen onu bitirdiysen sıra bunda. Bunu da boya bakalım.
Yo, buralarını boyamadım.
Ha, içini de boyayacaksın tamamen.
Evet.
Seni bayağı bir zorlu süreç bekliyor Efe.
Azıcık mola vereyim beş dakika.
Dinlen bakalım. Evet, mora iki tane üzümümü de boyadım.
Ben en sona bıraktım tekerleğin her yerini.
En sona mı bıraktın? İkinciye mi geçtin? Vay, hızlı gidiyorsun. Limonu da boyadım. Aa, ne yapıyorsun? Daha bitmedi ki.
En iyi yaptığım şeyi yapıyorum.
Ama bitmedi.
Sen boyamaya devam et.
Tamam. Ben tamam ben boyamaya devam ediyorum.
Ben ben bu
Sen orada beni bekle. Kırmızı da bitti. Ne oldu şimdi, niye geri çıkıyorsun?
ee, molamı verdim, şimdi evime gidiyorum.
Boyamaya devam yani.
Mekanıma gidiyorum.
Peki. Şimdi nereye boyayacaksın? Sarıyı mı?
En son bunları bırakacağım.
Bakalım nasıl bittiğinde bunun kadar güzel olacak mı? Portakalı da yaptık. Ve son ne kaldı? Sadece kivimiz kaldı. Hepsini boyadım.
Bence son hiçbir şey kalmadı. Hiçbirini boyamadım neredeyse.
Benimki bitti Efe.
Hayır, dondurma da boyamadım.
Dondurmamı sonra boyayacağım. Bitti.
O zaman bana yardım et.
Tamam, bak çok güzel yaptım. Farlarımı boyadım.
E sen o zaman orayı yap.
Üzüm, portakal, limon, kivi, çilek, üzüm, elma, karpuz, muz, kiraz.
Bu ne?
Nasıl duruyor?
Bu ne? Güzel duruyor ama bu ne? Böyle bir sürü beyaz yer var bak burada.
Anneciğim oraları boyamayacağım ki. Meyveleri boyadım sadece. Bak benimki rengarenk oldu.
Boya.
Müthiş oldu. Bir de seninkine bakalım. Hadi sen de orayı bitir. Bugünlük bu kadar yeter, tamam mı?
Hı.
Ee, ben de girebilir miyim anneciğim?
Bir saniye.
Bekliyorum. Emir olduğu için biz kapıyı kilitliyoruz. Çünkü Emir Efe'nin bütün oyuncaklarını kırıyor. Ben de geldim. Efe, diyorum ki acaba senin şu mutfak setini, dol- dolabını tamamen bir temizlesek mi, düzenlesek mi?
Haydi.
Süper olur değil mi?
Hı hı.
Hadi başlayalım. Şimdi bütün malzemeleri çıkaralım bak Efe.
Bak. Mesela bak bir tane Rüya sandviç vermişti bana.
Bak.
Sandviç.
Sosisli. Ay salamlı sandviç. Evet.
Evet. Bunu bir yere koyalım. Şunu alalım.
Anneciğim bak şimdi. Bak bütün hepsini çıkart bir. Her şeyi çıkart bir, tamam mı? Burada neler var?
Allah.
Tencerelerin. Bunları çıkart.
<laughs> Ben senden gizli almıştım.
Tamam. Evet, fark ettim. O dolaptakileri çıkar. Çıkar hepsini. Her şeyi çıkar. Balon da mı sakladın oraya? Bak şurada kaşıklarım var. Onları da çıkar. Çıkar çıkar hepsini. Neler var bakayım? Üst dolapta neler var? Evet, hepsini çıkar. Evet. Şimdi difrizini aç. Difrizdekileri de çıkart. Bakayım. Oo, difriz de bayağı dolu. Çıkart anne. Evet. Dök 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 hepsini. Tamam. Bitti mi?
Aa, yukarıdan geliyorlar.
Bitmedi mi daha? Daha geliyor mu? Bakayım. Oo, bayağı var. Evet. Şimdi hepsini çıkardık değil mi? Şimdi bunları sen karar vereceksin. Bak şuradakileri de çıkar. O, o da bak içeride kaldı. Heh. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bak bana. bir, iki, üç, dört, beş tane yerimiz var. Şimdi ha evet, oradakileri de al. Onları da al, onları da al. Evet. Evet. Şimdi nereye içecekler, nereye sebze meyveler, nereye fast foodları koymamız gerektiğine sen karar vereceksin. Önce ayıralım mı hepsini?
İçecekler. Evet.
Şimdi önce meyveleri şuraya koyalım bak.
İçecekleri.
Kenara geç, kenara geç sen de. Heh, it bakalım.
İçecekleri arıyorum.
Tamam, sen içecekleri ayır.
Aa, gördüm ben.
Patates, değişik patates. Ben de şuraya meyveleri ayırayım. Meyveler.
Şey, dostlar da mı içeceklerin yerine gelsin?
Ee, bence soslarla içecekler aynı yerde olmaz. Bence fast foodların yanına hamburger, patates, pizza, onların yanına şeyi koymalısın Efe. Sosları, ne dersin?
Evet.
Mantıklı.
Bence gerçek bir su getirmeliyiz buraya.
Hayır anneciğim. Oyuncak bunlar. Şimdi bu burada dursun.
Bak şuraya hamburger malzemeleri koyabiliriz.
Nereye? Orası mı hamburger yeri olacak?
Evet, burada sosis falan.
Anneciğim onları ayrı ayrı koyma. Bütün bütün koy.
Bütün bütün koyacağım zaten.
Karışmasın. Evet. Bunu yap şimdi. Hazırla. Evet.
Marulu, peyniri, salamı, domatesi. Heh. Şimdi onu öylece koy. Hamburgerleri hazırlayalım. Onları koyalım.
Girmiyor.
Şimdi oraya koy onu. Tamam mı? Heh. Sosisli orada dursun. Sonra hamburgerleri hazırlayalım. Bak bir tane hamburger burada var. Alabilirsin. Onu da koy. Fast food'umuz ya. Bakayım. Evet, güzel duruyor. Mesela burada pizzalar var.
Marul yok mu hiç?
Pizza, pizzaları birleştirdim. Pizzaları da koyabilirsin Efe Usta. Evet, pizzamız da orada. Marul burada işte. Bak marul, peynir.
Ben de marul buldum.
Heh, evet yapmışsın.
Bu
Hamburger malzemelerini getiriyorum sana.
bir tane hamburgerimiz tamamdır.
Heh. Etler. Bir et daha. Hamburgeri de dizdik.
Patatesleri de oraya mı koyacağız? Patatesler bence yukarıları koyalım.
Patatesli. Öyle mi diyorsun?
Evet ya.
Bence yukarılara içecekleri ve mayonez ketçabı koyalım.
Evet.
Daha mantıklı.
Hmm.
Patatesler.
Buna bir şey geldi.
Patates. Ne geldi?
As aslında şu Efe yazısının arkasını çevirsek.
Ha.
Acaba oralara neler ol neler ya neler olduğunu mu yazsak?
Menü mü diyorsun?
Her menüler.
Ama olmaz çünkü onun arkasında o köpük olduğu için yırtılır. Biz devam edelim bence. Tencereleri dizeyim mi en alta?
Ben
Aa, en altta bir şey daha var. Efe Usta oradaki kaşıkları çıkarmamışsın. Evet, kaşıklığımız da çıktı. Tencerelerimiz en alta. Bir, iki, tamam. Heh. Şu arabanın ne işi var burada Efe?
Emir koydu oraya.
<laughs> Emir'in işi. Burada dursun. Tamam. Meyvelerimiz burada.
Nasıl olmuş?
Çift etli hamburger. Ama o zaman diğer hamburgere et kalmaz.
E başka hamburger yok ki.
Yok mu? Emin misin?
Hani bak yok.
Evet yok. Ama iki etli hamburger yapmazlar ki ya. Şaşırdım.
Getireceğim bu hamburgeri.
Bence de değiştir onu. Hatırladım Efe. Bak.
Orada da hamburger var işte.
Etsiz. Ondan öyle. Bunu da hazırla. Bırakıyorum şuraya. Heh. Ben de ketçap mayonezleri dizeyim. Tamam. Evet. Ve son mayonezimiz. Tamam, onları dizdim. Başka kaldı mı ketçap mayonez?
Kalmadı.
Yok herhalde. Şimdi suları dizeyim. Su burada. İçecekler. Kolaları da oraya koyayım mı?
Kolaları, kola, ha o, ben hamburger, evet.
Şuraya koyayım mı? Koyayım mı oraya? Kola bardaklarımızı da koyayım.
Oo, bayağı iyi hamburger oldu.
Evet, çok lezzetli görünüyor. Hamburgerlerimiz orada.
Aa, ama Emir buraya getirir.
Tamam, kolamız burada. Emir mi? Dikkat edeceğiz anneciğim. Fast foodlarımız orada. Kaşıklarımızı alalım. Kaşıklığımıza koyalım.
E patatesler nereye gidecek?
Tamam.
Patates?
Patatesler de fast foodlar annem. Hamburgerlerin yanında. Sen hamburgeri patatesden ayırabilir misin?
Hayır.
Asla. Evet, onları da diz oraya.
Tamam. Efe tavuğu da bence fast foodların yanına koyalım.
Tabaklar.
Tabaklı, tabakları nereye koyacaksın?
Küçümseyelim.
Alta mı koysan acaba?
Buraları mı koysak?
Nereye?
Buraları. Aha! Bardak.
Oley buldun. Ben de diyorum nerede? Bak çünkü buraya koydum eşini.
Bardak değilmiş.
Aldım. O, o, o bardak küçük bardak.
Bakayım olur mu?
Ya ne anneciğim?
Aa! Onlardan daha küçük bu.
Evet olsun bak güzeldir ya.
Mi?
Bir suyumuz daha vardı sanki. İki su vardı.
Burada.
Heh, suyu da ver. Suyu da koyalım. Tamam. Pastamızı al.
Pasta.
Pastayı da tabaklarının yanına koy bence.
Hadi pasta buz, buzluk.
Dolapta olsun. Evet mantıklı mantıklı. Dolaba koy onu da. Heh. Efe bu sebzeleri meyveleri de dolaba koymamız lazım. Çürür yoksa. Şu kata mı dizsek?
Burada buzluk. Orası da
Buzluk değil anne. Buzluk üst katta olur. Orası. Burası dolap. Yani dolaba koyabilirsin. Bütün sebze meyveleri oraya at.
yer kalmadı. Aa.
Heh, öyle mi diyorsun? Tepiştirsek olmaz mı?
Zaten yıktı. Yıktın ortalığı.
Yok yok bir şey olmaz. Öyle koy ya. Sebzeleri ayırırız oradan. Heh. Onları at oraya. Karışık olsun. Çileği de. Ne?
Dondurma.
Dondurmayı don şey pastanın yanına koy. Erir. Difrize. Evet.
O da. Aa, burası mı?
Orada iyi o. Evet orası. Efe bizim dolapta neresi buzluk? Üst taraf değil mi? E burada da üst taraf buzluk işte.
Üst tarafta bunlar mı olacak şimdi?
Evet. Meyveleri dağıt. Ha. <laughs> Efe.
Kırıldı zaten.
Diz oraya at onları da. Ben de şunları alayım.
Buraya.
Heh, kaşıklarımız.
Buraya.
Tamam. Bunları nereye koyacağız?
Kaşıkları.
Efe bunları bence lavabonun oraya koyalım.
Tabaklı. Bence buraya koyalım. Evet bence de buraya
Emin misin? Oraya koyalım. Yemek yaparken rahat olur anneciğim orada. Heh.
koyalım.
Şurada içecekler var. İçecekleri koy. Sütü mütü şeyi.
Nereye koyacağım?
Buraya anne.
Ha.
Heh.
Okey bilmiyorum.
Öğreniyorsun. Erkekler de bilir çünkü mutfakları. İşte öğreniyorsun anneciğim. Bak çok güzel dizdin hepsini. Bakayım nasıl oldu. Çok da düzenli oldu bak. Tebrik ederim seni. Heh. Mangalını da öne koyarsın. Hamburger etlerini mangalında pişirirsin.
Bunlar nereye?
Normal yemek. Hmm, bunlar şey tahtan. Tahtaların şurada dursun bence.
Bence tahtalar şurada dursun.
Bak nerede?
Bir taht.
Anneciğim orada çok karışık olacak öyle ama Efe.
Bir tahta böyle olsun ya.
Tamam peki bu senin mutfağın. Karışmıyorum. Bu da pasta. Ne bu? Çilek yazıyor onda. Onu dolaba koy bence.
Strawberry. Geri gel.
Çilek işte. Bence sen onu dolaba koy. Evet, orada dursun.
Yok dolap buraydı.
Yemeklerini pişirdiğinde de dolabına atarsın, tamam mı tencerenle?
Dur dolaba atmış.
Tamam.
E bu nereye?
Tuz. Şu da, şunu da tuz. Bu da tuz koy bakalım şeylerin oraya.
Böyle.
Mayonezlerin orada dursun. Evet.
Koyacağız.
Efe, bu robot dolaba girmez. Mangalın da burada. Tamamdır. Bu ne?
Robux yiyeyim.
<laughs> Anneciğim bunu kaldırıyorum. Şuraya. Heh. Ne?
İşte benim yemek salonu.
Yemek salonu. Süper oldu ama.
Dıt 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 dıt.
<laughs> O zaman artık hazır mutfağın. Bir şeyler hazırlayabilirsin değil mi?
Ne yapacağım?
Hadi bir hamburger menüsü hazırla bakalım.